Merhaba arkadaşlar, ben Umut, kanalıma hoş geldiniz. Ee, video başlamadan önce ben birkaç el attım. Daha doğrusu bir üç el attım. Ee, ondan sonra e, kolay yerlere, sıkıcı yerlere geçtim. Şimdi seviye atlama yerine kadar geldim. Sizinle beraber devam edeceğiz. Neler yaptık? Ben bayağı bir oynadım dün video kısmında değilken. Hayatta kalma vardı. Bayağı oynadım orada. Bir de keşke video alabilseydim. Burada bana geldi bu uzun, uzun sakallı var ya, böyle garip sakallı kel bir tane. Bana bunu verdi. Tılsım falan verdi. Dedi bu işe yarıyor dedi. Sen bunu kullan, faydasını görürsün dedi. Ben eyvallah dedim, geçtim video. Neyse. Kavgacı. Ben bu seride farklı insanlar gelecek, farklı tipler gelecek diye düşündüm. Ula baktım bir. Geçenki bölümde kalmadı şeyler de var, tipler de var. En sinir olduğum geldi bir de Kadife miydi ismi neydi ya? Cık. Oğlum bu dövüşmeyi bilmiyor ki. Bu ne yapıyor burada lan? Seni kim getirdi la buraya? Bu arada artık şun, şu kılıçla, ekipmanla oynaya oynaya artık sıkıldım. Bir an önce seviye atlamak istiyorum. Hayatta kalmada var ya rahat bir dün nereden baksak bir yedi sekiz el atmışımdır, belki de on el, bilmiyorum. Oğlum o nasıl denk geldi lan? Aha. Bir de bir önceki kılıcı çok merak ediyorum nasıl bir şey olduğunu. İnşallah yakın hamle değildir. Ya bir dur bir dur, bir şey konuşuyoruz şurada. Bir de ben bu şeyli... Oha! Ben bu şeyleri, yıldızları almayı ne zaman isteyeceğim çok merak ettim. Çok istiyorum o yıldızları almayı ya. Ya ne yapıyorsun sen, özürlü müsün kardeşim? Kafasını sıyırdı ha. Rakipte olduğu zaman o yıldızlar deli dehşet hasar veriyordu. Bakalım bende ne olacak. Gene reklam, ben durdurayım. Konuşma varmış lan, ne diyor? Gölgenin kapıları mı? Ha, gölgelerin kapıları. Bu nasıl bir şey lan? Tutulma güneşi ne lan? Ne diye anlatıyor la bu? Cesaretin varsa bunun için büyük bir ödül alacaksın. Ne diyor la bu? Vay, bu zorluğu mu arttırıyor? Ha, bu gölge küre atlam almak için o yeşil şeyler var ya, o garip garip şeyler. Tılsımlar. Evet. Profil.
Bu yaz yine
Ya, insan günah sokuyorlar ya, neyse. <coughs> Dirsek vuruşu mu? Göstersene nasıl bir şeymiş. He bu. Valla bilinmez. Oh, seviye atladık doğru ya. Vezir çekiç bu neymiş? Çok ağır bir şeye benziyor lan. Bu ne lan? Bayıltma.
Vurduğumuz zaman beş saniye boyunca insan galiba orada öyle böyle bir bayılıyor, böyle içmiş gibi kafalara giriyor herhalde. Öyle anladım ben. Hani bizim yeni silahımız yok mu? Aha burada. Tonfa. Ver abi. iki bin yedi yüz ne olacak? yirmi üç bin var, ver abi. Böyle şu an hile gibi. Aha yıldız açık.
Dünyada ve
Lan yanlışlıkla geri ödemeli tuşuna bastım. Allah seni kahretmesin. Ekipman diye seni de. Altı. Lan ben yirmi bir aldım. Ben buna vereyim mi arkadaşlar? Bunu vereyim mi ben? Ne dersiniz? Veriyorum. Ne yapayım, vereyim mi vereyim mi? Neyse bir dursun şimdilik ya. Evet, yeni şeyimizi aldık. Aa bu zora. Aa kolaylı. Aha bu da kolaylı, bir dakika. İmkansız diyor. Lan gir imkansız da ya. Ben gerçek seçilmişim ya. Ne anlatıyorsun sen lan? E, garip tipler var la. Bu arada imkansıza girdik. İnşallah dayak yemeyiz. Bir dayak yiyecek gibiyiz. Ula güneş tutulmasını bir açtık. Kolaydan imkansıza çıktı. Buna saçma iş. Lan keşke alıştırma yapsaydı bunda. Ben nasıl oynanıyor bu? Lan güzel oynadı. Adamın canı gitmiyor la. Aa adam şoka uğradı. Ağzı da orada. Bu ne garip bir silahmış la böyle. Şöyle vurunca böyle gidiyor. He okey. Güzelmiş la bu. Benim hoşuma gitti de bu adam ölmez. Bu adam yok, bu ölmez Rıza baba, bu ölmez. Kalk ayağa kalk. Şöyle yapınca he kombolama için çok güzel. Adam bir yumruk attı, benim canlar eşitlendi. La Allah belanı vermesin. Yürü git la. Evet belli oldu arkadaşlar, biz buna kolay da gireceğiz. Yoksa bu bize giriyor direkt. Tövbe tövbe. Vur artık. Ben şurada bir çık. Çık aynen çık. Çünkü videodan zaman gidiyor. Kolay da girelim. Gel la buraya şimdi. Sen oğlum sen hayırdır? Daha demin şoklandın oğlum. Ya arkadaşım bu güneş turnuvası ne saçma iş ya. Acaba bize ekstradan para veriyor mu? Bakalım şimdi ne kadar hasar yiyecek. Bak şimdi yedi hasara bak. Baba yedi hasara bak. yedi hasara bak. Oyunun ayarına tükürem. Oyunun ayarına tükürem. Yıldız atmak yok. Yıldız atma yok. Arkama geçme la. Siz arkacı mısınız? Kahpe misiniz siz? Şunu bir ye bakayım. Bunu ye bakayım. Bunu da ye bakayım. Çok güzel. O motorun tövbe tövbe. Video kaydını kötü yapıyorlar ya. Camı kapatsam mı neyse. Çok güzel. Çok güzel. Ya duvarda sekiyor. Al işte ben perfect alacaktım. Alamayacağım artık. Kafa gitti. Oo. Kafa gitti, onda kafa gitti. La oğlum.
Neyi bekliyorsun lan sen? Anten mi kesik oradan? Oha lan, o ne biçim vuruş şekli oğlum? Bak arkam dönük bak. Yıldız atmayak demedim bana ben he? Oğlum alacak adam beni lan ha. Seni ağzını. Oğlum o ne biçim bir kılıç ya? Sopa. Her yakın hamlede benim ağzımı yüzüm gri ya. İki tane verdi. Allah cezanı vermesin. Geç. Beni yendiğin ya ya hadi hadi. Her zamanki boss'u övüyorlar. Reklamı da izledik. Gene bize olan bize oldu neyse. İmkansız, şimdi bu kolay. Hadi bakalım. Buralar keseceğim çünkü. Yani kolay da abi. Bu hikayenin çok da önemli yer değil yani. Tamam, bu kolaydı. İkinci round çekeriz olmazsa. Çünkü kolayla giriyorsun yani bir zevk olmuyor, anlıyor musun? Aksiyon olmuyor yani. Bak. Kötü düşmeyelim ha kardeş. O sopalar benim çok hoşuma giden bir ekipman. Onu senden alırım diyecektim ha, böyle kafanı giysin işte. Şöyle bir vuruş tekniği varmış. Çok güzelmiş. Hoşuma gitti. Adamın ağzını ettik la. <laughs> Adam orada koma girecek anasını. Çok güzel. Devam. Bu kim lan? Ha bu. Bu adamı bileyim. İlk turnuvada bu denk geldiydi herhalde. Da bu adamın elindeki kılıç. Ben Lynx'i yendim kılıç değil mi? O kılıç da bir önceki bölümdeydi. Hikaye bölümündeydi. Ee burada ne işi var bu köpeğin? Ha? Ne işi var senin burada? Bu da öldü. Bu da basit. Easy ya, easy. Bunlar kolay. Bunlar kolay. Değmeye kalmadan dayak yiyeceğim. Perfect almam lazım. Aldık. Güzel. Yani bu kılıç da o kadar iyi olmasa da yani aga. Sayılır ya, o kadar kötü değil. Alışma süreci var. Akşam ben antrenman yaparım. Ya oğlum hadi hadi. O değil de Lynx videosunu telif yedim. Kafama tüküreyim, ben niye arkaya müzik koyuyorsam işte ses attıydım. Baktım böyle ses kötü gelmiş. Bilmiyorum, inşallah bu videoda öyle olmaz. La oğlum bir dur la. Burada bir şey konuşuyoruz la. Benim yaptıklarım yapma la. İnşallah bu videoda öyle ses kayması falan olmaz. Olursa harbi kötü olur ya. Bir daha yapmak zorunda kalırım. Yapamam da. İyi para ver ya. Jeton kazanmak için bir yöntem bulun. Dövüş şeklini kabul edip mu muharebe özel kurallar savaşabilirsin. Ya ne diyorsun? Ya hasbinallahu ve ni'mel vekil ya sabır. Arkadaşlar bu arada e, farklılık olsun diye e, şey çekeceğim ben. E, istek oyuna çekebilirim. Nasıl desem. E, P U B G hmm, ya da aklınıza nasıl gelirse ama şey olmayacak, ses olmayacak. Onun duruma göre ayarlarız ama ilk videolarda ses olmayabilir. Şimdiden kusura bakmayın. Can yenilip geliyorum hemen.
Bir şöyle diyeyim. Ee, P U B G'de çok da iyi oynayamıyorum ama yani fena da oynamıyorum. Hani nasıl desem böyle çok da bir şey beklemeyin. Normal bir oyuncu şeklinde düşünün yani. Tabi oynarsak bilemiyorum. İsteğe bağlı. Yorumlara koyacağım ben. Artık oradan o üzerine bakacağız. Bu arada bu da yeni. Ilgında girdim. Biraz zorlar diye. Yine adamın ağzına ettik. <laughs> Adam bir vuruş bile yapamadı. Şu an delirmiyorsa ben bir şey bilmiyorum. La yanlış yaptım. İnşallah perfect alırız. Ya Allah kahretsin. O hareketi yapmayacaktım ya. Yapmayacaktım. Perfect alacaktım ben ya. Bak şu, şu, şu o çok sıkıntılı biliyor musun? Aynı hareketimi yaptı, kopyaladı. Ben bunu hakkımı helal etmiyorum. Ne yapıyorsun oğlum sen? O nasıl bir vuruş tekniği lan? Kafamıza sopayla vuruyor. Hasar oğlum psikopat. Ya ben perfect almak istiyorum ya. Bir dur ya. Oğlum bundan oğlum o sopa ne güzel la. Her rakip böyle karşıma geldi, o sopayla benim ağzıma ediyor, ben anlamadım. O, o sopa benim olacak mı acaba? Yani bu seviyede var mı? Aha kafa gitti. Bak ya, bak la. Ben maçı alırım ki. Ben maçı buradan vermem. Dedim ben vermem diye. Ben vermem demedim mi? Hı. Çok güzel. Serpent'ı da yendik. Devam ki. Garip grup reklamlar çıkıyor. Neyse. Silahsız diyor. Meydan okuma zor. Bir bölümde buna girelim arkadaşlar. Evet. Bu kavgada silah dövüş. Ha, silahsız dövüşmelisin. Ya gene mi bu ya? Gene mi bu? Farklı farklı tipler gelsin diyoruz. Gene aynı kişiler. La adamda da bunda bir şey yok. Gel bakayım. Oğlum biz zaten fazla, fazla hasar veriyoruz ki yani alırız yani. <clears throat> Sesim bu arada biraz gıcık var. O yüzden arada böyle bir takılmalar oluyor. Ya hadi ya, Mevlana gibi etrafımıza dönüp dönüp duruyoruz. Aha. Beyin travması yarattık adama. Ya sen yatırırsın. Oo. Şunu da al bakayım. Güzel güzel. Ha, yedin mi? Yemedin mi? Yedin mi? Yemedin mi? Yedi. Oo, kafa gitti. Adam her vuruş kafası gidiyor adamın. Oo bro. Sen öldün ha. Oo. Gel gel. Çok eğlenecek çok. Ha. Şunu da al bakayım. Bunu al bakayım. Bunu da al. Agresif olduk, adam öldü gitti geberdi.
Yumruk ve tekme. Bunun ödülü mü varmış? Alt, iki altında bir videoda kazandık. Çok güzel. Evet, videomuz bu kadar arkadaşlar. Ne yaptık? İki altın birden aldık. Ee, Hermit'te ilk korumayı yendik. Meydan okumada bir level atladık. Turnuvada toplamda yedi level girmişiz. Aynen yedi seviye. Şu anlık böyleyiz. İlerleyen zamanlarda bu düello ne bu arada, bunu merak ediyorum ama sonra bakarız. Görüşürüz.